Ya yukarıdan mı? Cüceler korona olmuyor mu? Peki, maskemi takar yoluma devam ederim.
Evde canım sıkılıyor. Sabaha kadar, sabaha kadar.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Herkese destek olsun. Hadi Sağlık Bakanlığı'na hadi.
Sağlık Bakanlığı'na değil anne, sağlık çalışanlarına.
Sağlık çalışanlarına, doktorlara, hekimlere, savcılara.
Ayşe, Fatih, size bir haberim var. Ben korona oldum. Pakize, sana bir haberim var. Ben korona oldum. Elizabeth, sana bir haberim var. Ben koronavirüslü oldum.
Virüsten dolayı dışarı çıkamıyor aha.
Kız mı Emre anahtarla kapıyı kilitlemiş. Bu an 3 gündür ben içerideyim.
Aynen sesin geliyordu, dışarıda görünmüyordu.
Görünmüyor, göndermiyor bu oğlan bir de virüs çıkarttı başıma.
Hemen ne da tatlı oluyor böyle çay şeyi.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Kekimiz böreğimiz dolar diyorum, yarın gidelim gayrı.
Tamam.
Siz şimdi dışarı...
Ama onu nasıl yiyeceksiniz yani?
Şimdi millet dışarıya çıkmasın diye siz burada karşılıklı mı?
He, görüşmüyor epeyden belli.
E niye dışarıda görüşmüyorsunuz?
Sen gösteriyor musun? Şey geldi de, Rus geldi deyin. Herkese gelmedi, bize geldi. Bizim
Efendi ne yapıyorsunuz burada? Koronavirüsünden kaçıyorum. Niye, ne oldu, sizi de mi tuttu?
Ya ne seni sen oğlum ben.
Nerelisin sen?
Erzurum kurban olayım.
Canıyım tamam yat hadi görüşürüz.
Eyvallah kardeş, Allah'a emanet.
Korona. Korona, korona. Ananı avradını.
Zeyni abi haydi ne yapıyorsun?
Hava istiyorum.
Niye abi ya?
Sıcakta koronavirüs ölüyoruz.
Hay Allah'ım ya, yaratıyorsun bari takip et ya.
Takip ediyoruz.
Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç.
Eskiden ülkenin başına bir şey geldiği zaman zenginler hepsi yurt dışına kaçarlardı. Şimdi kaçacak bir yerleri kalmadı. Aynı gemideyiz artık.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Virüs kaptım korona yaşar mıyım soruna.